Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Shopier'de yaş sınırı nedir ve yaş sınırı nasıl e, bize sunulur, e, var mı? Bunları yanıt vereceğiz. on sekiz yaşından küçükler e, Shopier'e üye olamazlar ve ürün satışına sunamazlar. Üyelerin on sekiz yaşından küçük olduğunu tespit halinde üyelik iş bu üyelik sözleşmesi hükümlerine aykırılık sebebiyle derhal ve ayrıca herhangi bir bildirimde yapılma zorunlu olmaksızın sona erdirilir. Yani yaş sınırı on sekizdir. Shopier'de e, satışa başlamak istiyorsanız Shopier'le birlikte ürün satmak, hizmet satmak istiyorsanız dijital ürün olabilir, hizmet e-kitap olabilir. Yapmanız gereken işlem on sekiz yaşını beklemek. Yani on sekiz yaşından küçükseniz kesinlikle Shopier'de satış yapamaz, Shopier'e üye olamazsınız. Tespit halinde üyeliğiniz kapatılacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.